Günaydın değerli izleyenler. Şu an saat 7.30 civarı. Hava daha karanlık. Bildiğiniz üzere son zamanlarda <clears throat> Rey Mysterio ile ders düştüğümüz için bir dövüş düzenledik. Ben de ona hazırlık doğrultusunda sabahları aç karnına koşuyorum. Sizlere koşudan görüntüler vereceğim.
Evet sevgili arkadaşlar, değerli izleyenler, şimdi koşacağımız alana doğru geldik. Burada şu an dünden ötürü biraz yerler ıslak. Ama biz gene koşacağız. Hazırlıklara tam gaz devam. Kahvaltıda görüşürüz.
Evet sevgili izleyenler, şimdi kahvaltı faslına geldik. <clears throat> Şimdi gördüğünüz üzere tava, salam, 2 yumurta. Öyle. Şimdi tavamızı hafiften ısıtıyoruz. Ben doğru sabitleyeyim. Biraz sohbet edelim. <clears throat> Şimdi bizim Rey Mysterio ile olan kavgamız şu sebepten ötürü. <clears throat> Bir gün işte bir takım maçına çıkmışız. Ondan sonra bana dedi ki, ben tuş ettim. Vay dedi efendim dedi. Bu maske akımını dedi ilk ben buldum dedi. Sen dedi hayır dedi. <clears throat> Dedim maç yapalım. Kaybeden maskeyi çıkarır. Öyle. Evet sevgili takipçiler. Şimdi kahvaltı faslındayız. Şöyle gösterebilirim size. 2 yumurta, biraz salam ve kahve. <laughs> Benim ilk öğünüm bunlar. Sizlere öğün öğün tekrardan ya da öğün öğün olmasa da işte ben gün içinden şeyler alacağım size. Şimdilik hoşça kalın. Merhaba sevgili takipçiler tekrardan. Şu anda günün bir diğer parçası online dersteyiz.
Şimdi bu dövüşe sadece vücuden, yani fiziksel olarak hazırlanmak olmaz. Zihin olarak da hazırlanmak lazım. Karate Kid'den hatırlarsınız. Yani şimdi ben şu an online dersteyim. Yani gün içinde bir Amerikan güreşçisi derslere de giriyor. Biz de nasibimizi alıyoruz. Anlayacağınız üzere. Öyle yani, bu noktayı da paylaşmak istedim sizlerle. Bir sonraki öğünde, tahminimce öğünde çekerim. Görüşmek üzere. Merhaba değerli takipçiler. Yeniden birlikteyiz. Şu anda ben saate bakıyorum. Saatim 1.30'u gösteriyor. Şimdi ikinci öğünümü yapacağım. Bunun içeriğinden sizlere biraz bahsedebilirim. Yani işte makarnayla <laughs> biber dolması. <laughs> Öyle. Tabii hazırlık esnasında ev yemeklerinden vazgeçmemek lazım. Analarımızın yaptığı ev yemeklerinin yerini hiçbir şey tutamaz. Onun haricinde söylemek istediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Yani ben şu an sadece öğünü lanse etmek istedim. Görüşürüz. Tekrardan merhaba. Saat şu an 6.30 civarı. Hava karardı. Ben bir önceki öğünümü sizlerle paylaşamadım. Teknik bazı aksaklıklardan ötürü günlük planlamayla alakalı. Ama <laughs> boş tabağı göstereyim. Yulaf yemiştim cevizle. Yaklaşık bir yarım saat veya bir saat civarı sonrasında spor yapacağım. Antrenmandan size ufak kesitler paylaşacağım. Alp hocamın Ragnar serisinde belirttiği bir antrenman olacak. Zaten bugün sırt günüm. Kendisi de paylaşacaktır. Ben ufak kesitler paylaşacağım. Detayları ondan öğrenirsiniz zaten. Ondan kaynaklı öyle. Antrenmanda görüşürüz. Hepinize tekrardan merhaba. Şimdi ısınmalarımızı yaptık. Ağırlık antrenmanına başlayacağız. Sizlere ufak kesitler paylaşacağımı söylemiştim. Hafif ve hızlandırılmış bir şekilde sizlere antrenmandan birkaç kesit göstereceğim dediğim gibi. Alp hocam zaten Ragnar serisinde yapacak bunları. Onun haricinde yani ben de kendim de o programı uyguluyorum. Onun haricinde öyle. Hadi antrenmana geçelim.
Merhaba. Tekrardan antrenmanımızı yaptık, tamamladık. Çok güzel bir sırt ön kol oldu. Yani benim için bayağı verimliydi. Dediğim gibi Alp hocam size Ragnar serisinin detayları aktaracaktır. Onun haricinde şimdi spor sonrası önünde görüşürüz. Tekrardan merhaba. Sporumuzu yaptık gayet güzel bir şekilde. Güzel kas hasarı verdik. Ragnar programını denemeyi unutmayın. Sonuçlarını da bize yazın. Şimdi ben spor sonrası öğünümü takdim edeceğim sizlere. Bugün şefimiz döktürmüş. <laughs> Ayıptır söylemesi. Burada pilavım var. Fırında patatesimle haşlama etim var. Ve brokolim var. Küçük ağaçlarım. Onun haricinde de bir ölçek Ronic Whey protein tozum var. Benim spor sonrası öğünüm bu şekilde. Yani şanslı olduğum zamanlar. <laughs> Onun haricinde ben bunları halledeyim. <laughs> Görüşürüz tekrardan. Merhaba. Öğünlerimizi yaptık bugün. Sabah koşumuzu, akşam idmanımızı yaptık. Benim bir günüm Rey Mysterio'yu <laughs> dövmek için böyle geçiyor. Şu bir süredir maç hazırlığındayım. Onu indireceğim. Neyse, konumuz bu değil. Ben size <clears throat> bir günümün nasıl geçtiğini göstermek istedim. Yani ilk defa bu tarz bir şey yapıyorum. Biz zaten yeni bir kanalız bildiğiniz üzere. Yani eğer beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamını isterseniz yani destek olmayı unutmayın. Herhangi bir eksik, herhangi bir yanlış veya daha iyi bir fikriniz varsa bizden yapmamızı istediğiniz, bunları da yorumlarda gerek Instagram hesaplarımıza özelden mesaj yoluyla her türlü iletebilirsiniz. Benim bir günüm böyle geçiyor. Esen kalın. Görüşmek üzere.
CDRİD.